Aynı yoldan geçmişiz biz, aynı sudan içmişiz biz.
otuz bir Mart'ta yapılacak olan yerel seçimlere artık sayılı günler kala Cumhur İttifakı AK Parti Andırın Belediye Başkan Adayı Ahmet Sinan Gökşen, ilçenin her karışını tek tek ziyaret ederek vatandaşlarla bir araya gelmeye devam ediyor.
Değerli Andırınlı hemşehrilerim, sizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, bereketi ve rahmeti hepimizin üzerine olsun inşallah. Andırın'ımızda e, AK Parti'mizden aday adayı olduk. E, daha sonrasında bu aday adaylığı sürecimizde Andırın'ımıza söz verdik. Dedik ki size sözümüz var, sözlerimiz var. Sizlerin huzurunda tekrardan söylemek istiyorum.
Burada vatandaşlardan tam destek isteyen Başkan Adayı Gökşen, sorun ve taleplerini bizzat yerinde dinliyor.
Size sözümüz var, sözlerimiz var. Bu memlekete, bu necip millete hizmet etme şansını bize veren başta Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ve AK Parti teşkilatımıza sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. İnşallah otuz bir Mart seçimlerinde başarıyla çıkarız ve daha sonrasında da Andırın'ımıza hizmet etme şansını yakalarız.
Cumhur İttifakı AK Parti Andırın Belediye Başkan Adayı Ahmet Sinan Gökşen, hizmet için çıktıkları bu kutlu yolda vatandaşlarla omuz omuza yol yürüyeceklerini dile getirdi.